Herkese merhabalar, ben İki Ciğer. Bir önceki videomuzda sizlerle Riftbound'un şampiyon desteğinin açılışını ve incelemesini yapmıştık. Ve videonun sonunda gösterdiğim Proving Grounds'u videosunu şimdi çekiyoruz. Bu biraz daha büyük ve uzun sürebilir. Şöyle önce kutuyu göstereyim. Arkasına da kutu harbi benim içim dolu diyor. Şimdi bir açmak için köşe bulayım. Biraz hunharca açacağım. O yüzden jelatini yırtacağım yani. Jelatin hızlı açıldı yandan. Jelatini çıkardım. Vakumlu kutu yapmışlar. Vakumlu kutuyu açalım. İçinde bir şey yok. Riftbound'un bir önceki tutorial şeyinden daha büyük koymuşlar. Şunu bir gezelim. Büyük bir kitapçık. Bu internetteki oyun nasıl oynanır PDF'i vardı bir tane. Onun kitapçık hali. En sonunda destelerimizi göstermişler. İçindeki kartları da şuralara koymuşlar. Hangi karttan kaç tane olduğu da yanında yazıyor. Ayrıca costları da kullanma şeyleri de yazıyor. Güzel bir kitapçık olmuş. En azından çıkması.
Yine oyun matlarımız var. Burada 4 tanedir diye düşünüyorum. Evet, bunlar karton. Diğerleri kağıttı. Şöyle göstereyim. Yani kartona yapmışlar. Diğerlerinden biraz daha küçük. Yani boyut olarak. Ama üzerlerinde şey de var. Baskı da var. Master Yi. Şöyle eni. Kutunun içine gittikçe çıkarması zor oluyor. Garen için. Ve sonuca da Lux kaldı. Kutumuzda bunu da göstereyim. 4 deste, bir de şunlar da puanları ilerletmek için minyatür şeyler koymuşlar. Önce onları açayım. Güzel duruyorlar. Hem dış kutuda var hem de kendilerinde içinde koymuşlar. Şöyle. Tek tek göstereyim, sonra birisini açıp gösteririm. Yeni. Garen, Lux ve Master Yi var. Chibi formatında Master Yi'yi açalım. Şöyle bir altına koymaya, yani puan yerine şöyle takıyoruz direkt. Yani çapraz geçirdiğimizde şöyle oluyor. Bunları da şöyle matımızın üzerinde şuraya puan yerine şöyle koyup 2-3 ilerletmemiz için bize bunları vermişler. Çıkıyormuş direkt. Jelatinine geri koyayım.
Bir kenara aldım. Şimdi destelerimiz tabii ki de Garen. Bunlarda hologram yok. Bunlar düz. Lux. Master Yi ve Annie var. Desteleri sırayla şuraya kullanmak için kenara alayım. Bir de bir şey daha var. Ne bilmiyorum. Evet, Battlefield'larımızmış. Büyük Battlefield kartları vermişler. Bunu merak ettim. Önce bunu açalım. Şöyle. Yani ben merak ettim, bu kadar büyük Battlefield kartını nasıl bir destede kullanacağız bilmiyorum. Umarım diğer destelerden de Battlefield kartı çıkar. Bunları yanımızda taşımak <laughs> yani. Jelatini geri sokayım. Kutumuz da bu kadar. Kutuyu da kenara alalım. Annie ile başlayalım. Ama bunlara diğer şampiyon destelerindeki gibi şey koymamışlar. Destelerimizi saklamak için o biraz üzücü oldu. Ben bunları herhalde kutunun içine saklayacağım çünkü o zaman. Tabi bu sefer iki farklı yeni şampiyonumuz var. Ve bunlar sadece Proving Grounds'tan elde edebildiği için, yani Booster'dan bu Proving Grounds kartları elde edilmiyor. Bu Annie, Master, Lux falan. O yüzden ikisini de koymuşlar. Olması gereken.
Ve burada daha önceki açtığımız destelerde ortak olan kartlar illaki denk gelir. Daha sonra bakarız. Yine ürünlerimiz. Bakalım Battlefield var mı sonunda? Yok. Evet, garip. Yani Battlefield kartı koymamışlar. Direkt Proving Grounds oynayanlar için hazırlanmış gibi. Yani sadece bunu alıp oynayın gibi. Bunlar için boosterlardan şey çıkacak. Bulmanız lazım. En büyük sıkıntı bunu nereye koyacağımız. Şuradan jelatine sokabilirsem jelatine koyayım. En azından toplu dursunlar. Evet. Sırada Master Yi var. Videoda bir küçük kesilme oldu. Özür dilerim bunun için. Master ile devam ediyorum. Jelatini şuraya kenara alayım da tekrardan içine koyarız. Yine de olduğu gibi iki tane Master Yi şampiyonu da var. Ben örneğin bunu hatırlıyorum. Stalwart Poro vardı. Sanırım ilk açtığımızda Lee Sin'de vardı.
Ki öyle olması lazım. Çünkü gördüğünüz gibi şu ürünlere göre Lee Sin de aynı ürünlere sahipti. Ve yeni ürünlerimiz. Köşesini takamadım. Sonra da koyarım. Sırada Lux var. Ve yeni ürünlere geldik. Ürünleri hızlı geçtim. Ve sonuncusu Garen.
Bunları acaba neye göre bir bir koyuyorlar bazen? Arka arkaya çıkıyor, bazen bir bir çıkıyor. Recruitlerimiz. Bu recruitler bakıyorsunuz hep farklı. Yani Proving Grounds özel. Daha bunlar daha farklı. Buff kısmı aynı yine. Recruitler daha farklı yapmışlar. Diğerlerinde küçük Viktorlar vardı. Yani Arcane izlediyseniz. Ve ürünlerimiz. Bununla beraber tüm destelerimizi incelemiş olduk. Açmış olduklarımızı paketlerini. Ve Garen Lux. Şöyle en ile Master Yi'miz var. Ayrıca diğerlerinden farklı olarak devasa Battlefield'larımız. Böyle 4 tane de birini düşürdüm. 4 tane puan şeyleri. Böyle 4 tane oyun matı, karton. Bir tane de kocaman oyunun nasıl oynanacağını, oyunun hakkında bilgiler içeren bir kitapçık. Özetini geçmek gerekirse. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. İyi günler.